İyi günler. Hocam benim büyük abdest makatın ağzına gelince ağrı acı yapıyor. Bu acaba nedendir? Burada bahsedilen soruna biz dışkılama zorluğu veya ağrılı dışkılama adını veriyoruz. Bu sorun en sık olarak hemoroidler, makat çatlağı, anismus dediğimiz makatta aşırı kasılma veya makatın gevşeme kusuru, makatta daralma olması, makatta sarkma olması, rektosel dediğimiz bağırsakta fıtıklaşma olması, iltihabi bağırsak hastalıklarının bulunması, makatta poliplerin olması, makatta kanser veya rektum bölgesinde kanser olması gibi çok değişik nedenler sebebiyle olabilir. Öncelikle e, burada e, bunun ne olduğunu anlamak lazım. Örnek mesela ani gelişmiş bir makat apsesi olabilir. Orada bir makat fistülü olabilir. Yani bu liste gördüğünüz gibi daha da uzar gider. Hangi neden olduğunu anlayıp ona göre tedavi düzenlemek gerekir. Sadece makat hastalıkları, dışkılama zorluğu ve kabızlık tedavisiyle uğraşan ekibimizden yardım almak isterseniz telefonlarımızı arayabilirsiniz.